Sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Evet, P K X D oynuyoruz. Bugün e, fakir gibi giyineceğiz. Bakalım arkadaş olabilecek miyiz bilmiyorum. Evimi de şöyle yapayım. İlk ev. Keşke premium olmasaydı, evimden görebilirler ama yazımın yanında premium işareti olmadığı için. Bakın arkadaşlar, ilk evimi de göstereyim size. Böyleydi. <laughs> Böyle düzenlemiştim. Buraya, burası çok yer kaplıyordu. Olsun. <laughs> Ama bence güzeldi. Vallahi güzeldi. Kötü değildi. İlk önce. Aa, bunlar bu. Bunun ifadeleri bunlarmış. Çok güzel. Ben bilmiyordum. <laughs> hmm, yiyelim bari. E işte lol, bundan almak isteyenler benim evime gelebilir. Bunlar var. <laughs> Bize benim evimde. Şimdi fakir gibi giyinelim hemen. Bakalım arkadaşlar edinebilecek miyiz? Bunu bir arkadaşınızı davet edince sürpriz kutudan geliyor. Çıkıyor yani. <laughs> Hangisini giysek? Hmm. <laughs> Şunu giyelim. Sonra hmm. Ne giyelim bakalım, neler var bilmiyorum doktor. Ben çok böyle şeyler bakmıyorum ki. Ne giyeceğim ben? Ha, şunlar bedavaya satılıyordu. Bedavaydı yani. Ee, şapkamız olmasın. Şuna gitsin. Eldiven zaten yok. Şuna gitsin. Benim bir sürü saçım var gördüğünüz gibi. Hangisini taksam bilmiyorum ama. <laughs> Hmm, yüz. Şu an arkadaşlar sallıyorum vallahi. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Bu sapsarı. Şunu alalım. Pembe. Şimdi arkamızdaki şeyi de alalım. Yani <laughs> diyecekler ki bu fakir ama <laughs> arkasında şey var. Evet, bu şekilde. Saç biraz kötü oldu. Evet, saç beğenmedim. Yeşile boyatmıştım zamanında. <laughs> Şimdi aa düştüm bakın. Arkadaş olalım mı yazalım şuraya. Bu arada ben e, uygulamayı sildiğim için klavyem gitti. Zaten istemiyorum. Arkadaş olalım mı? Arkadaşlar. Evet, bunu söyleyeceğiz. <laughs> Bu şey. Bakalım. Merhaba, merhaba. Arkadaşlar, arkadaş edinelim mi? Ben şuraya yazayım da direkt o çıksın. Arkadaş edinelim. Aa, ben ten rengimi öyle yapabilirim. Evet, şu an beni hiç umursamıyor. Bilmiyorum. Göremiyorum şu an ne yazıyor. Hayır dedi. <laughs> Ya. Arkadaşlar iyi kalpli olun. Yani. Burada bir tane daha biri var. Mete. Arkadaş. Arkadaş edinelim mi? Gitti. Hem burada. Bak premium şartımı görüyorum. Arkadaş edinelim mi? Edinelim mi? Hiç beni umursamadı bile. Arkadaşlar fakirlere de şey yapın. Bilmiyorum, belki o yani. Ha, Esma Nur. Arkadaş edinelim mi Esma Nur? Hiç beni takmıyor ya. Kelebek arkadaş edinelim mi? Bu şu an P K X D'nin hikayesi ayna yeni yılbaşı paketi ne bakıyor böyle. Hiç beni takmıyorlar ya. Hayat hayat arkadaş edinelim mi? Ya gitti. Bu, bu hiç değil galiba. Biraz da evlerin oraya gidelim. Belki oradalardır. Aa, arkadaş edinelim mi? Bakalım ne diyecek. <laughs> Evet dedi. Durun arkadaşlar, şimdi ona diyeceğim.
Sosyalde ne yazıyor mu? Sosyal. Sosyal medyama göz at. <laughs> Sosyal deney anlayın yani. <laughs> Ona arkadaşımıza özel olarak arkadaşlık isteği ne? Arkadaşlar özür dilerim. Agatha'yı sileceğim. Arkadaşlık isteği göndereceğim. Umarım kabul eder. Arkadaşlar siz de Eli Ask gibi e, böyle kibar olun. Bakın beni fakir gördü ama arkadaş edindi. Yani onlar da sizin gibi olabilir. Yani siz de öyle olabilirsiniz. Ama iyi kalpli olmak böyle bir şey işte. Şimdi ben e, yine fakir giyinmeliyim. Çünkü videomuzu yine devam ettireceğiz. Aa, dur dur. Şuna koyalım. Tamamdır. Aa, saçımın rengi gitti. Arkadaşlar saçımın rengi gitti. Neden böyle bir şey oldu? Aa, üzüldüm ama. Ben ona o kadar para verdim. Heh, tamam. Hmm. Eli bir şu an yapmıyor. Takmıyor. Heh. Arkadaş edinelim mi? Ee, buna sormuştuk bu kişiye. Arkadaş edinelim mi? Esma Nur arkadaş edinelim mi? Hayır diyor hala. Arkadaş edinelim mi Esma Nur? Arkadaş. Arkadaş edinelim mi? Ya beni hiç takmıyorlar ya. Ela asla şu an hiç bakmıyor. Telefona öyle bakıyor. Aa, üzüldü baba. Şimdi bakalım kime gidelim, kimin yanına gidelim. Bilmiyorum, o kadar kişi de yok yani. Biri Crazy Run'a gidiyor. Aa, burada biri var. Arkadaş edinelim mi? J D Nix. Arkadaş edinelim mi? Sen de benim gibi aynı saç modelimiz var.
Ne diyecek bakalım. Göremiyorum. Lütfen evet desin. Yani evet demesini istiyorum. İyi kalpli olmasını istiyorum. O da bizim gibi çünkü amca ondan daha fakir duruyoruz ama. <laughs> Neyse. <laughs> Ya gel diyor. Ama hayır veya evet de. Anlamadım. Şunu alalım da bari. Arkadaşlar elmasıma falan filan bakmasınlar. Zaten bakamıyorlar da neyse. Umarım beni bir yerden tanımazlar yani YouTube'dan. Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Okula gidin ve uçan hamburgerler görün. <laughs> Gerçekten uçuyorlar. Uçan hamburger. Bakın orada. Uçuyorlar bildiğiniz yani. Bilmiyorum. Değişik gerçekten. En son e, ben bu uçan hamburgerleri gördüğümde eski hesabımda sıfır yer çekme haftası gelmişti. E, ona uyum sağlamak için bunlar da uçuyordu biliyorsunuz. Yani bilmeyenler vardır da ağaçlar falan uçuyordu. Hatta onunla ilgili bir video izletebilirim. Ay o gün çok mutluyum. O günden. Ben kırmızı takımı tutmuştum ama altın madalya alamamıştım. Şu an yok maalesef. Eski hesabımda kaldı. <laughs> Neyse o hesapta hiçbir şey yoktu yani. Yani epey bir şey vardı da neyse. <laughs> Zırh yoktu. Artık beş tane falan zırhım var. Ama en çok istediğim zırh admin zırhı veya şu nef zırhıydı. Onu alacağız zaten de. Yine alırız. Bakalım arkadaşlar şimdi ne yapalım? Başka arkadaşlar inelim mi Edrin? Gitti. Esma Nur hala orada duruyor. Galiba artık sadece şey kalacak. Aa, Elink miydi neydi o kızın adı bir şeydi ama. Ha, Eli Ask. Bu neymiş ama Eli Ask da artık yani bize o kadar çok takmıyor. Orada. O mu? Elias.
Evet, Elias gibi olun arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.